Bugün sizlerle bonibon deneyi yapacağım.
Evet. Malzemelerimiz?
Bonibon. Bir tane bonibon getirdim. Kaşığı nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Buradan öğrendim. Bir de su. Bir de tabak.
Hı hı. Tamam.
Yani. Şimdi bonibonlarımızı tabağımıza
Evet. Bonibonlarımızı o şekilde diziyor musun?
Evet.
Beyaz olacak, ben biliyorum.
Evet. Suyumuzu döktüm. Ve gökkuşağı gibi renkler mi oluşmaya başladı Feyza sanki?
Evet.
Ama bu bizim yediğimiz bonibondan demek ki çok mu boya var?
Evet.
Az boya var.
Gördüğünüz gibi renkler birbirine karışmamak için böyle gökkuşağı gibi bir yer oldu.
Gökkuşağı gibi bir renk oldu. Evet. Şu taraftakiler de daha yeni yeni olacak.
Gördüğünüz yediğimiz bonibonlardan ne kadar boya var fark ettiniz mi?
Aa, Feyza diyor ki yediğimiz bonibonlardan ne kadar boya var fark ettiniz mi? Sor bakalım, parmak kaldıranların fikrini al. Ne düşünüyorlarmış bu konuda?
Aymila.
Amine.
Aymila.
Rengi olmaz. Rengi olmazdı.
Boya olmasaydı rengi olmazdı diyor.
Güzel fikir ama yanlış.
Ben biliyorum.
Evet.
Beyaz olurdu.
Alper'i kaldırdı. Evet.
Çünkü içindeki madde sayesinde su onlara değince renge döndü.
Evet. Peki Feyza'cığım, sen bonibonu seviyor musun?
Seviyorum ama çok az yiyorum. Dişlerimi fırçalıyorum yedikten sonra.
Evet. Diyor ki dişlerimi fırçalıyorum. Peki arkadaşlarımıza soralım.
Zararlıdır.
Öyle mi?
Feyza, herkes el kaldırdı değil mi?
Evet.
Herkes bonibonu seviyor. O zaman madem çok seviyoruz bir çözüm yolu bulalım mı?
Hayır.
Dişlerini
Evet, dişlerini fırçalamaları gerek. Ve dişlerimizin çürümesini istemiyorsak çok sık yemeyelim, değil mi?
Evet.
Yiyecekleri kimler seviyor?
Ben.
Parmaklara bakalım bakalım. Herkes el kaldırdı değil mi Feyza?
Evet ama ben azını seviyorum, birazını. Bir keresinde çok zararlı.
Evet, sınıfın çoğunluğu yiyecekleri sevdiğini söyledi.
Öğretmenim,
Efendim Aras.
hep sizin yaptığınız videolar var ya YouTube'da.
Hı hı.
Hep ben izliyorum onları.
Tamam. Şimdi yiyecekleri herkes seviyorsa tüm çocuklar da genelde sever. O zaman bir çözüm yolu bulalım mı sizinle birlikte?
Hayır. Evet.
O zaman markete gittiğimizde istediğimiz bir
Yemek istiyor. Yemek istiyor.
yiyeceği alabiliriz ama sadece bir tane alacağız. Söz veriyor musunuz?
Hayır.
En çok istediğimiz bir tane.
Öğretmenim onun.
Anlaştık mı? Markete gittiğimizde herkes en çok istediği bir yiyeceği alabilecek. Söz veriyor musunuz?
Hayır.
Aa, Alp
Öğretmenim zaten ne?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hiç biz sadece günde bir kere çikolata yiyin ve dişlerinizi fırçalayın. Yoksa kilolu olursanız hasta eder ve dişlerinizi çürük eder.
ve derslerinde dikkatlerini toplayamazlar değil mi?
Solucan çıkar.
Çok yiyecek yiyen kişi. Beyin gelişimini olumsuz etkiler.
Solucan çıkar dişinizde.
Teşekkür ederiz Feyza'cığım.
Öğretmenim.